Barbaros Mahallesi iki yüz yedinci sokakta bulunan Bağcılar Hızır Reis Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeyiz. Okul adını bizzat padişahın kendisine takmış olduğu ve dinin hayırlısı anlamına gelen adıyla daha çok bilinen ancak asıl adı Hızır Reis olan Barbaros Hayrettin Paşa'dan almış. Bağcılar Hızır Reis Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen yılında eğitim öğretime başladı. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim döneminde İmam Hatip Ortaokulu olarak hizmet vermeye başladı. iki bin on beş iki bin on altı yılında lise öğrencisi de alan Hızır Reis, hali hazırda Hızır Reis Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi adıyla hizmet veriyor. Okul, fen ve sosyal bilimler alanında bir proje okulu. otuz dokuz öğretmenin görev yaptığı okulda otuz iki derslik bulunuyor. Okulun öğrenci mevcudu yedi yüz doksan iki. Okulda bir konferans salonu, iki bilişim teknolojisi sınıfı, bir resim sınıfı, bir biyoloji sınıfı ve bir kütüphane bulunmakta. Öğrencilere dağıtılacak ders kitapları sıra sıra dizilmiş büyük bir odaya. Bu kitaplar kendilerine değecek elleri ve meraklı gözleri bekliyorlar sabırsızlıkla. Bir sınıfta öğrencilerin elektronik devrelerle yaptıkları çeşitli eserler sergileniyor. Burası spor salonu. Yumuşak zeminle döşenmiş. Ve mis gibi kokuların yükseldiği yer. Yemekhane de burası.
Okul koridorlarının duvarlarında çeşitli konularla ilgili olarak bilgi veren posterler görüyoruz. Okulda öğrenci mescitleri de var. Oo, bir mucit atölyesi. Bakalım gençler neler üretmişler. Bu sanatsal çalışmalar gerçekten çok keyifli. Arapça öğrenmeyi keyifli kılmak ve öğrenilenlerin akılda tutulmasını kolaylaştırmak için görsel çalışmalar asılmış sınıf duvarlarına. Bu okçuluk salonunda ise öğrenciler ok atmayı öğreniyorlar. Hedefi tam on ikiden vurmayı yani. Yolunuz ve bahtınız açık olsun gençler. Bir sevdadır Bağcılar.